Geçtiğimiz aylarda kamuoyunda katliam yasası olarak bilinen sokak hayvanlarına yönelik teklifin kabul edilmesinin ardından tatile giren Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeni yasama dönemi bir Ekim iki bin yirmi dört tarihinde başlıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu yirmi sekizinci dönem üçüncü yasama yılı açılışı için Salı günü saat on beşte toplanacak. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan milletvekillerine hitap edecek. Meclis Başkanı Kurtulmuş akşam açılış resepsiyonu verecek. Devlet destekli borç kapatma kredisi torba yasa kapsamında gündeme alınması planlanan önemli maddelerden biri. Bu düzenlemeyle vatandaşlara yüz bin liraya kadar borç kapatma kredisi sağlanarak mevcut borçların kamu bankalarına daha uygun faiz oranlarıyla taşınması hedefleniyor. Torba yasa içerisinde ayrıca kamu borçlarının yeniden yapılandırılmasına yönelik bir düzenleme de yer alıyor. Bu kapsamda vergi borçları, S G K prim borçları, genel sağlık sigortası prim borçları ve trafik cezaları gibi kamuya olan borçların yapılandırılması planlanıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan sicil affı ve borç kapatma kredisi ile ilgili kanun teklifinin Ekim ayında görüşülmesi bekleniyor.